Bavulu kapan gelmiş oğlum.
Hmm. Size de mi avukat ulaştı?
Evet, avukat Fikri Bey.
E kendisi nerede?
Bilmiyorum.
Hı.
Saadet ailesinin üyeleri, yeni evinize hoş geldiniz.
Yeni derken?
Ben Saadet Hanım'ın hemşiresiydim.
Ee? Yani mesai bitmiş. Kadın ölmüş gitmiş.
Ee, en azından bir yer bulana kadar burada kalabilirsem.
Kal.
Bunu bilerek yaptın. Saadet anneyle arası bozulsun diye uğraştın. Bizi o konaktan gönderene kadar da hiç durmadın.
Sen de onun gibisin. Kazanmak için değil, kaybetmek için oynuyorsun.
Babanın en azından kaybedeceği bir ailesi varmış. Benim kaybedecek hiçbir şeyim yok.
Ama gerçeklerle yüzleşmen gerekiyor. İntikam aptallar içindir. Yapma.
Şu güzelliğe bakıp insan nasıl mutlu olmasın be. Şu yaşımdan sonra sayenizde aile saadeti yaşıyorum vallahi.
Ama kardeşim sen de kız istemeyeceksen. <laughs> Yani ne demeye geldin buraya?
Konağı almaya geldim.
Aa! Niye öldüreyim abi adamı? Sohbet ediyoruz içeride.
Oo.
Yaklaşmayın.
Metin. Sakın.
Aa, ya.
Metin. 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 Atladı manyak!